Hepinize iyi akşamlar değerli dostlar. Piyasamızda artık sabah akşam konuştuğumuz tek şey faiz indirimi sürecinin başlamış olması ve kıyıda köşede artık tekrar bir savaş ortamının oluşmadan şu piyasada birazcık para kazanma isteği. Son iki sene içerisinde gerçekten insanları tövbe ettirdiler ama emin olun tahtalı, tahtacılara da çok fazla kızmamak lazım. E, şu an hiçbir şirket elini taşın altına koymak istemiyor. Var olan kaynaklarını e, faiz ortamında değerlendirmeye çalışarak en azından bu süreci atlatmak için şirketin daha da iyi bir şekilde bu durumdan çıkartabilmek için çaba sarf ettiğine e, eminiz birçok şirketin. Şimdi e, bazı değerli şirketlerimiz var. Onları sırasıyla analiz ediyoruz. Az önce gübre fabrikalarının analizini gerçekleştirmiştik. Birçok hisse senedi artık üç yılın dibinde. Yani üç yıl. Yani bu ciddi bir rakam ve enflasyon fiyatlamasını yapmadı bunlar. O yüzden önümüzdeki iki yıl, özellikle bir buçuk yıl diyelim, yani iki bin yirmi altının sonuna kadar diyelim, çok verimli, çok iyi bir piyasa olacak. Ee, tekrar bir savaş çıkmazsa tabii e, biz bu dönemde çok iyi paralar kazanma peşindeyiz. O yüzden kısa vadede daha sert hareket edebilme ihtimali olan senetleri birazcık daha ön planda tutmakta fayda var. Tamam, birçok hisse senedi demeyelim, bütün senetlerde artık bir toparlanma olacak ama bazı hisse senetlerini çok kısa süre içerisinde bir belli bir yüzdelikte yükseltip ondan sonra artık piyasayla beraber belirli oranda yükselmeye başlayacaklar. Şimdi e, ASTOR çok sert inişler yapan ve çok sert çıkışlar yapan bir senet ama en önemli şey yılbaşından beri hisse senedindeki kurumsal yatırımcının elindeki malın yüzde on civarında arttırmış olması ve maliyetlerinin bugün şu anki seviye itibariyle neredeyse yüzde yirmi beş yukarıda olmasından kaynaklı hisse senedinin beğendiğimizi söylemiştik. Finansal olarak e, şirketin şu an net borcu eksi yedi milyar. Yani şirket borçlarının haricinde yedi milyar daha kaynağa sahip demek bu. Yani hisse senedinde bir e, finansal bir e, problem riski olma ihtimali sıfırın altında bir ihtimal. O yüzden şimdi hisse senetleri, bu tip hisse senetlerindeki agresif hareketi değerlendirmek adına önemli dikkat etmemiz gereken yerler olacak. E, bu hisse senedi çok teknik bir işlemleri harekete, e, işlemleri çok uygun hareket eden bir senet. O yüzden destek noktasını takip ederseniz hisse senedinde nerede durmanız gerektiğini de bilirsiniz. Nerede e, direncin e, noktasını bilirseniz o bölgenin üzerindeki kazanca da ortak olma şansınız artıyor demektir. Şimdi özellikle V I O P teminatlarda işlem gören, V I O P sözleşmelerde işlem gören senetlerde bu hareketler birazcık daha e, net olabiliyor. Şimdi gördüğünüz gibi inişler birazcık daha yavaş, çıkışlar birazcık daha hızlı. İnişler birazcık daha yavaş, çıkışlar hızlı. İniş gördüğünüz gibi çok stabil ve yavaş oldu. Tabii yükselişi de yine yüz otuz bandına kadar, belki de Ağustos'un ortalarına kadar gerçekleşecek. Önümüzdeki bir buçuk ay içerisinde çok önemli hareketler göreceğiz piyasada. Şimdi e, hissenin ben takaslarını da göstermek istiyorum sizlere. Bakın yılbaşından beri e, Deutsche Bank'ın elinde yaklaşık kırk milyon alım var ve bunun on milyonu sadece son e, Bir aylık zaman dilimi içerisinde aldı diye hatırlıyorum. Şimdi ona bakarız. Citibank otuz milyon mal aldı ve bunların ortalama maliyetleri genel itibariyle bakın yüz on beş yüz on sekiz arasındaydı bunların alışları. Çünkü Şubat ayındaki, e, İmamoğlu meselesinden sonra özellikle piyasada bir, e, durgunluk ve, e, enflasyonda yeniden bir hareketlenme düşüncesi, yurt dışından gelen yatırımcı haberlerinin tekrar negatife dönmesi. Biz gördüğünüz gibi üç dört ay içerisinde bu süreci çok hızlı toparlayabildik. Yani piyasa belki çok daha geç toparlayabilirdi. Enflasyon hızlıca toparlandı ve faiz indirimini tekrar masaya getirebildik. Yani o yüzden, e, Eylül'ün sekizine kadar da, e, kurultayla ilgili, C H P kurultayla ilgili mahkeme sürüncemesiyle ilgili birçok sıkıntı olmayacağı için piyasada güzel bir patlama oldu. Nasıl iki yılın patlaması oldu. iki yıllık çok dik bir çıkış geldi pazartesi günü. Ve şu an bu hisse senedinde bakın kurumsal yatırımcının payını yüzde on nokta elli dört arttırdığını gözlemliyoruz. Bu yüzden bu hisse senetlerinin özellikle şunu da hatırlatmak istiyorum. Geçtiğimiz haftalarda özellikle e, İran meselesinden sonra hızlı değer kaybı oldu bu senette. Yaklaşık yüz dört bölgesinden seksen T L'lere kadar gördük galiba. Evet, seksen bir T L'ye kadar düştü. O dönemde emeklilik fonunun çok can yaktı biliyorsunuz piyasada. İran meselesi patlak verdikten sonra e, çok e, ciddi miktarda emeklilik fonlarından satış geldi. Birçok hisse senedinin özellikle O Y A mesela otuz küsürlerden yirmi iki lira, yirmi lira kadar indirdiler. Ki geçtiğimiz sene Eylül ayından beri ne kadar sağlam direnmişti o senet piyasadaki dalgalanmalara. O yüzden bu emeklilik fonlarının hunharca satışlarından Astor da etkilendi bu süreçte. Ve şu anda gördüğümüz gibi yaklaşık doksan beş T L sınırında yükseliş barına yeniden gireceğiz. Şuradaki kırmızı çizgi. Şimdi haftalıktan günlüğe tekrar geçiyorum. Daha yakın bölgedeki hareketleri şöyle kontrol edelim ve konuşalım. Hissemizin şu an doksan dokuz T L bölgesi iki yüz günlük hareketli ortalamanın bulunduğu bölge. Bakın kaç yıllık bölge burası. Bu bölgenin üzerinde hisse senedinde agresif hareket beklemek mümkün. Şimdi piyasanın içinde de önünde de çok önemli bir problem beklemediğimiz için bu bölgeye doğru hareketin devamı beklenebilir. Bugün e, bir kırmızı doji oluştu. E, son iki işlem gününde bu arada piyasada çok ciddi bir para girişi yok. Yani bizi heyecanlandıracak bir beklerdik yani altı yedi milyar, sekiz milyar, böyle on milyar belki Bankof'un para girişi falan görmek isterdik ama ne yazık ki bunu göremedik henüz. Ama olacak. Belki de faiz indirimi birazcık daha ortaya çıkmasını bekliyor olabilirler. Gördüğünüz gibi şurada bir kararsızlık dojisi oluşmuş. Direnç test edilmiş doksan dört bölgesi. Bu bölgenin altında en önemli şey doksan iki bölgesinin altına kırmamış olması. doksan ikinin altına kırması demek. Burada bakın sabit şöyle küçük bir fibomuz var. Bu sabit fibo direncimizin aşağısında yaklaşık orada yirmi günlük hareketli ortalamanın bulunduğu doksan yetmiş bölgesi var. Bu bölgeye kadar bir sarkma gelebilir. Yani piyasa bir dalgalanırsa hemen görmek ister burayı senet zaten. Ama doksan dört yetmiş beş bölgesi doksan beş T L'si aşıldığı zaman hisse artık doksan dokuz T L bölgesine haftalık olarak hareket etme niyetine girmiş demektir. Bu bölgenin üzerindeki şu mavinin üzerinde bir haftalık kapanış, yani en azından üç seanslık dört seanslık bir kapanış bu hisse senedinin yukarı doğru alıcısını müthiş derecede arttıracaktır. Ondan sonra yüz dört bölgesine ve yüz on bölgesine doğru hareketin ivme kazanması muhtemel gözüküyor. Yani hissenin geçmiş haftalarda da, daha doğrusu geçmiş iniş çıkışlarını da şöyle size gösterdim az önce. Yani haftalıklarda daha net gözüküyor.
Hissenin düşüşleri birazcık daha yavaş oluyor. Bakın yedire yedire düşürüyorlar. Kalkış gördüğünüz gibi çok kısa sürede oluyor. Bakın nereden baksanız iki bin yirmi dördün Şubat ayından Ekim ayına kadar düşürmüş. Ekim ayından aynı bölgeye yükselişi Şubat ayına kadar sürmüş. Yani hisse senedindeki, e, hareketliliğe baktığımız zaman yani yükseliş çok daha hızlı gerçekleşiyor. O yüzden piyasa yukarı hep beraber döndüğünde bu hisse senetleri bu bölgelerden çok daha hızlı yukarı taşıyacaklardır. Çünkü kendi ortalama maliyetleri, e, hisse senetlerde oldukça yüksek gözlenmeye devam ediyor. Değerli dostlar, kendinize iyi bakın. Umutsuzluğa kapılmak yok. Faiz indirimi bol para demek.